Çoğumuzun geçmişte yaşamış olduğu acı hatıraları ve anıları ve yaşamış olduğu acı bir hikayesi muhakkak ki vardır. Maalesef ki atalarımızın yaşamış olduğu acı hikayeler, acı hatıralar bir silsile halinde kendinden sonraki nesillere sirayet etmektedir. Ve bazıları da kişinin kendi çocukluk zamanındaki yaşamış olduğu travma kaynaklı hikayelerden oluşmaktadır. Ne kadar acı değil mi? Bunun farkında olmadan, ondan sonraki süreçte bile bir silsile halinde devam edecek olması. İşte bu sebeple bilinçaltımızı idrak etmeli ve içe dönmeli, orayı dönüştürmeliyiz.